Beni herkes sever çünkü ben paylaşırım. Bugün alışverişe gideceğim. Alışveriş yapmayı çok seviyorum. Mutfağımda pek çok şey var ama olsun. Ben daha çok fazlasını olmasını istiyorum. Üzüm, elma, havuç, muz, marul hepsinden fazlaca alacağım. Çantamı doldurmadan eve gelmeyeceğim. Alışveriş yapmayı düşünmek bile bana mutluluk veriyor. Büyük bir neşeyle alışverişe çıktım. Alışveriş düşüncesine kendimi o kadar çok kaptırmışım ki çantamda delik olduğunu fark etmemişim. Paralarımdan biri düşmüş. Biraz, biraz dikkatsizim galiba. Alışveriş heyecanı da dikkatsizliğimi arttırdı. Düşürdüğüm parayı arkadaşım Mavi Kuş bulmuş ve paranın sahibini aramaya başlamış hemen. Aslında Mavi Kuş'un parayı bulduğunu kimse görmemiş. İstese parayı alıp kendisi için harcayabilirmiş. Ama onun aklından tek bir düşünce geçmiş. Bu para benim değil. Benim olmayan bir parayı kendim için harcayamam. Bu parayı mutlaka sahibine ulaştırmalıyım. Paramın bir kısmını düşürdüğümden habersiz bir şekilde markete girdim. Alacak ne kadar da çok şey var. Biraz şundan, biraz bundan. Yok yok, daha çok alayım. Olamaz, yine alışverişe kaptırdım kendimi. Ne de çok şey aldım. Paramın hepsini düşürmediğim için şanslıyım. Yoksa nasıl öderdim bu kadar çok şeyin parasını? Biraz da ekmek ve pasta almak istiyorum. Aslında evde hala dünden kalan ekmeğim var ama olsun. Mis gibi kokuyor. Bunlardan almadan bu marketten çıkmak istemiyorum. Eve gider gitmez kendime güzel bir sofra kurayım. Ne de çok şey almışım. Taşımakta bile zorlanıyorum. Üstelik bazıları da çantamdan taşıyor ve yere düşüyor. Düşenleri tekrar çantama tıkıştırıp yola devam ediyorum. Tabii çantamın altındaki delikten haberim yok. Oradan dökülenlerin farkında bile değilim. Çantamın altındaki delikten dökülen kuru yemişler komşum Sincap'ın dikkatini çekmiş. Etraftakilere sorduktan sonra az önce oradan benim elimde içi ağzına kadar dolu bir torbayla geçtiğimi öğrenmiş. Torbamdaki delikten dökülen ekmeklerin ve pastaların kokusunu alan karınca ailesi çok sevinmişler. Çünkü onların rastgele etrafa saçılan pasta ve ekmek kırıntıları olduğunu düşünmüşler. Ama komşularımın uyarısıyla onların benim torbamdan döküldüğünü öğrenmişler. Komşum tavşan bahçesinden topladığı sebzelerle evine dönerken uzaktan benim geçtiğimi görmüş. Bana seslenmiş ama ben duymamışım. Az sonra benim geçtiğim yola vardığında bir de ne görsün? Yere dökülen birçok sebze. Ah benim dikkatsiz komşum. Hem beni hem de yere düşürdüklerini fark etmedi diye geçirmiş içinden.
Nihayet eve geldim. Aa, çantamda delik varmış. Olamaz. Aldıklarımın yarısı yolda dökülmüş. Ama nasıl olur? Ne kadar da çok şey almışım. Kuru yemişler, havuçlarım, ekmeğim hepsi yolda düşmüş. Çok üzgünüm. Keşke açgözlülük edip taşıyamayacağım kadar çok şey almasaydım. Açgözlü ve dikkatsiz olmamın pişmanlığını yaşarken kapı çaldı. Kapıyı açtım. Bir de baktım ki karşımda mavi kuş, sincap, karınca ve tavşan. Bunlar senin torbandan dökülmüş. Biz de toplayıp bir an önce sana getirdik üzülme diye. Yiyeceklerimi ve paramı getirdiğiniz için teşekkür ederim. Sizi buraya kadar yorduğum için üzgünüm. Marketten o kadar çok şey almışım ki eve gelirken taşımakta bir hayli zorlandım. Çantam da delikmiş. Sanırım o yüzden döküldü bunlar. Arkadaşlarımın hepsini evime davet ettim ve onlara güzel bir sofra kurmak için bir an önce mutfakta işe koyuldum. Aldığım her şeyi onlarla paylaşmak istiyordum.